Gezgin Öğretmen bugün Burdur'da çok ilginç bir çaycı bulduk. Çaycı Üzeyir Usta. De, çayhanesinde demlemiş olduğu çayların paketlerini biriktiriyor. Yaklaşık on yedi yıldan beri biriktiriyor bu çay paketlerini. Şöyle göstereyim ben sevgili izleyiciler size. Harika bir görüntü olmuş. Evet, demlenen çay paketlerini görüyorsunuz. Üzeyir Ustam aynı zamanda düzenlenen yarışmaya da katılmış. Orada ikincilik, üçüncülük ödülü var. Burdur'da görüyorsunuz bu Üzeyir Ustam'ın çay ocağı. Çok güzel bir görüntü gerçekten de. Demlenen çayların çay paketi. Şöyle bir yakın görüntü alayım size. Kahramanmaraş'tan Gezgin Öğretmen şimdi Burdur'da Üzeyir Ustam'ın çay ocağına geldik. Geçen hafta dikkatimi çekmişti çay paketleri. Bugün özellikle yine geldim yanına. Şimdi Üzeyir Ustam'dan bilgi alacağız.
Üzeyir ben değilim ama. O gitti. Ben çalışan.
Ha, Üzeyir Ustam biraz sonra gelir. Üzeyir Ustam'ın çalışanından bilgi alalım. Bu paketler kaç yıldan beri biriktiriyor?
on yedi yıl
Evet, on yedi yıldan beri çay paketleri burada bu şekilde biriktiriyor.
biriktiriyor, evet. Aynen. Evet. Aynen. Konuşmaya devam edelim abi. Güzel. Çay söyledim. Üzeyir de kaç çay dedim ya. Anam. Alo. Üzeyir kaç çay söyledim?
Yedi yedi.
Yedi. Tamam. Anlaşıldı.
Şimdi e, ne, neden bahsetti bilmiyorum ki.
Evet, Üzeyir Ustam geldi. Çay paketlerini on yedi yıldan beri biriktiriyor Üzeyir Ustam. Tanıyalım Üzeyir Ustam'ı şimdi bir.
Yani şimdi aşağı yukarı otuz sekiz senedir bu iş yapıyoruz biz. Hani on yedi senedir de kullandığımız çay paketlerini böyle bir görsellik olsun, kullandığımız e, malzeme olsun neyse o şekliyle vatandaşa satıyoruz.
Vatandaşlar görsün dedik.
Aynı zamanda Üzeyir Ustam yarışmalara da katılmış, bu resim yarışmalarına.
Evet. Yok şöyle şöyle söyleyeyim.
Onunla ilgili.
E, iki bin sekizde Uluslararası Kağıdın Halleri Resim Sergisi düzenlediler Ankara'da. E, o, o sergiye ben e, bu çay paketleriyle beraber aynı şu görmüş olduğunuz dizayn şeklinde bu şekil bu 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 şu şekliyle bak şu bu şekliyle katıldık.
Evet, bu dizayn şekliyle.
Ee, Ankara'ya bir arkadaş vasıtasıyla gitti. O katıldık. Orada e, üçüncü oldu. Katalog yapmışlar. Katalog kapak resmi oldu.
Evet.
Hani bu şekliyle bir e, görsellik olsun dedik. Bir değişik olsun dedik. Gelen geçen de bayağı dikkatini çekiyor. Tabi bilmeyen arkadaşlar da bazen pazar torbası mı diye de soranlar oluyor tabii ki.
Heh, İlginç, evet.
Yani <laughs> tabii.
Ama ben bildim, geçen sormuştum size.
Evet.
Bugün özellikle yine tekrar geldim buraya.
Evet, doğrudur, doğrudur.
Ee, e,
Yani ben burada aşağı yukarı otuz sekiz senedir falan bu işi yapıyorum. Yani ondan dolayı bir değişik olsun, görsellik olsun dedik. Ha şunu da söyleyeyim, ben e, bu çay paketlerini dizayn ettikten sonra bana Çaykur Genel Müdürlüğü'nden arama yaptılar. Aradılar. Geldiler arkadaşlar, e, bir röportaj yaptılar. Resimlerini çektiler, gittiler. Hani o Çaylık Dergisi diye bir dergiler varmış. O dergiye e, şey yap, e, yayınlamak istemişler. O dergi içinde bir resim çektiler. E, ondan sonra ne bileyim hay hay, röportaj yaptılar.
kapak resmi yapmak için. Evet.
O, yani Çaykur'un malını kullandığıma dair onlar da kendi, kendince tabii ki reklamlarını yapacaklardı galiba.
Evet.
Hani o şekliyle.
Evet, çayhanenin bulunduğu yeri Üzeyir Ustam'dan sonra öğrenelim şimdi.
Şimdi adresimiz çok basit. Burdur Merkez Müze Müdürlüğü'ne geldiğiniz zaman Üzeyir'in çay ocağı nerede diye sorduğunuz zaman bütün esnaf arkadaşlar gösterir. Hani Hırdavatçılar Sokağı'nda.
Evet, Burdur Müzesi'nin yanında Hırdavatçılar Sokağı'nda Üzeyir Usta'nın çay ocağı.
Evet.
Ee, nerede diye sorduğunuzda rahatlıkla bulabileceğiniz bir yer.
Yani çok basit yani şey değil yani.
Dikkat ederseniz hijyen kurallarına da dikkat ediyor Üzeyir Ustam. Bardaklar e, bulaşık makinesinde yıkanıyor.
Makinesinde yıkıyor tabii.
Şöyle
Ya zaten ben bulaşık makinesi aşağı yukarı şöyle söyleyeyim. on beş on beş senedir bulaşık makinesi yıkıyorum ben.
yani gerçekten ya çok güzel bir sistem kurmuş Üzeyir Ustam buraya.
Evet.
Ben de bir hijyen eğitimci olduğum için teşekkür ediyorum kendisine.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, yani gerçekten nezih bir ortam. Ee, yalnız şimdi kış biraz içerisi dar.
Tabii.
Yaz aylarında dışarıda oturacak yerler var müsait.
Şimdi şöyle yani dışarıda taburalarımız var da şimdi kış.
Ya, yaz ayı için ideal bir yer. Kışın da şöyle göstereyim.
Ya zaten şöyle söyleyeyim.
Yani iki üç kişi anca oturabilir içeride. Ama dışarıda gördüğünüz gibi e, yaz aylarında rahatlıkla oturup çay içebileceğiniz, kahve içebileceğiniz bir yer var.
Yani dışarıda e, çay içilip çay kahve içilip.
Mükemmel. E, burada da Üzeyir Usta'nın eserlerini görebilirsiniz işte. Çay paketlerini görüyoruz. Gerçekten Benim ilgimi çekti.
Yok, çok arkadaşın ilgisini bayağı bayağı çekti. Yani
Bunu kanal izleyicilerim de görsün diye çektim, geldim özellikle Burdur'da Üzeyir Ustam'ın yanına.
teşekkür ederim, sağ olun.
Başka şehirlerimizde, illerimizde bu işi yapan arkadaşlarımıza da bir örnek olur bu.
Tabii tabii.
Belki başka yapmak isteyen de çıkar diye özellikle videoyu çektim, kanalıma atacağım. Gezgin Öğretmen, teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olarak, videolarımı izleyerek bana destek olursanız sevinirim. Şurayı göstereyim. Sen de beni göster parmakla. Evet, Gezgin Öğretmen Üzeyir Ustam'la, Çaycı Üzeyir Ustam. Gerçekten teşekkür ediyoruz. Güzel bir eser bu. İlgilenenler izlesin videoyu, baksın, beğensin. Üzeyir Ustam'ın yeri de az önce söyledik. Burdur Müzesi'nin hemen Hırdavatçılar Çarşı Sokağı, sokağına geldiğinizde Üzeyir Ustam burada.
Hırdavatçılar Sokağı. Adres bulmak çok basit.
Çay, kahve içmek isteyenler buyursun diyoruz Üzeyir Ustam'a. Teş- Türk kahvesi ne kadar?
Fiyatlarımız da çok caziptir. on beş lira.
on beş çay.
Çay yedi buçuk.
yedi buçuk. Gerçekten fiyatlar da Türkiye şartlarında uygun. Ee, teşekkür ediyorum kendisine.
Ben, ben teşekkür ben de, ben, ben de teşekkür ederim.
Memnun oldum tanıştığıma.
Geldiğiniz çok teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun.
Kaç tane çay paketi vardır burada Üzeyir Ustam?
Yani gar- garanti olarak altı bin beş yüz geçiktir, yedi bine yakındır.
Evet, yedi bine yakın çay paketi burada.
Aynen.
Çaykur'un çay paketi.
Evet, çay çay paketi.
Evet.
Başka çay kullanmıyoruz zaten. Gezgin öğretmenimize kahve yapıyorum. Efendim abi.
Evet, Üzeyir Ustam kahvelerimizi de getirdi.
Aynen. Afiyet olsun.
Afiyetle içeceğiz şimdi Türk kahvemiz, sade Türk kahvemizi de yaptı. Teşekkür ediyoruz. Üzeyir Ustam'ın çay ocağında kahve içiyorum. Mükemmel bir lezzet olmuş, gerçekten güzel.